Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bizim Bahçe kanalı olarak gene tavuk videosu yapacağız. Arkadaşlar e, yem e, yem koydum. Yeni arkadaşlar horoz aldık. Brahman cinsinde, hatta şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, onu bunlar şimdi e, yem karışımı yaptım, onu yesinler. E, şey alalım. Biz de bir tane e, şu uygun. Şunu alalım. Bayağı yumurta birikti arkadaşlar yedi günde. yedi gündür almıyorum arkadaşlar yumurta. Yumurtaya da geldiler bu arada. Şimdi arkadaşlar ay, yumurtaları. Ay, bayağı gene var. Şunu ben en iyisi şuraya bir koyayım. Şuradan bir yumurtaları alalım. Şuraya koysam ne olur? Yok, keskin gözükmem. Neyse arkadaşlar, şimdi yumurtaları toplayalım. Ee, bayağı yedi ay falan oluyormuş arkadaşlar video çekmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar, koronadır her şey. Sıkıntı oldu. Bayağı gene çıktı. Bir tane daha kaldı. Şunu da şöyle. İkinci kısma gelelim. Şurada şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Brahman tavuğumuz bu. Ay, horozumuz bu. Gel bakalım. Neyse şurada yani yumurtaları toplamaya devam ki. Ne yapıyorsun lan? Ay pardon, düşüyordum. Ah, çok yumurta var. İn ulan. İn ulan. Başka yumurta var mı? Var. İki tane. Alalım şunları da. Başka da yok. Evet yok. Ee, şuraya geçelim. Burada da var bayağı. Şöyle. Arkadaşlar ben bunlara bir haftadır e, böyle hani bu tarz yemlerle besliyorum. Ondan bayağı bir yumurta yaptılar. Şurada var. Şöyle bir foto alacaksın ha. <laughs> Hatta ekran fotoğrafı yaparak.
Arkadaşlar şuraya marul astım. Anne daha demin arkadaşlar e, video şu an hızlanmak. Yani hızlı yapmak zorundayım çünkü e, telefonum hafızası oluyor. Şöyle bir foto alalım. Şöyle tam böyle. Arkadaşlar bu kısmı şöyle mesela alalım hadi. Şurada. Üç tane koyayım. E, bu boğazım yok. Şurada koyayım. Yapalım. Ben de arkadaşlar. Videodan bir dışarı çıkayım. Geri geldim. Ee, çıktım ya arkadaşlar kümesten. Bir dakika yamuk tutuyorum. Ee, şimdi arkadaşlar e, saymayacağım. Tahmin edin lan kaç tane yumurta vardır acaba? Bayağı vardır gene de. Neyse arkadaşlar. Ee, e, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, e, kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Ee, başka bir şey demeyeceğim. Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın. Bay bay.